Şişe var mı orada?
Yok, dönecek bir şey var mı? Bardak al kanka. Aa, onu al.
Kalem var oğlum. Kalem var.
Ne? Aa kalem var kanka gel.
Burada bir şey de oynayabiliriz aslında.
Farklı bir şeyler de aslında oynasak ya.
Evet, değil mi?
Hep aynı
Farklı bir şeyler
Hep şişe çevirmeceden
Ha.
Gel aşkım.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel, gel, gel.
Gel erkeğim.
Karşıya geçeyim.
Tanışma yolunda mısınız sevgili?
Öyle olmaz ki.
Niye?
Evet biz neyiz şu an? Biz sevgili gibi değil miyiz?
Başka bir şey oynayalım.
Öylesiniz ama böyle kuru kuru olmaz. Çok güzel bir sürpriz yapması lazım.
Senin yanına geleyim.
Böyle kuru kuruna.
Biz şu an tanışma yolunda mıyız?
Kaydır burayı.
Biz mi? Tanışma yolunun yolundayız.
Tamam.
Murat nerede diyorsun? Murat yana gidiyorsun. Yanından öpüyorsun. Sonra bir de bir de şey yapıyorsun. <laughs> Falan böyle bir cilveleşme gibi.
Ne yapayım anlamadım. Böyle mi
Aynen. Öp ondan sonra böyle yap. Sanki utanıyormuş gibi. Sonra bak, bir anda kaçıp gidiyorsun.
Bak ondan sonra bir anda Murat'ın dansını yapmaya başla.
Bir anda koşa koşa geri geliyorsun.
Bir anda her şeyi aniden yap, tamam mı? Öp. Ondan sonra kusuyormuş gibi yap, sonra Murat'ın dansı.
Kusuyormuş gibi mi yapayım?
Hayır, kusuyormuş gibi değil ya.
Bana?
Öpüp geri geliyorsun. Dediğim tepkiyi de yap.
Murat buraya gelmez.
Murat'ı. Lütfen Murat'ı kızlar evine göndermemiş olun. Kızlar evine geliyorsa buraya geleceksin geri.
Tamam.
Ben bunu izlemek istiyorum.
Oo.
Abdülle Güllü.
Sadece bir tek doğruluk hakkımız var ona göre.
Ama ciddi anlamda yani sor.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Tamam oynamayalım.
Cesaret.
Ciddi anlamda.
Tamam,
Tamam tamam doğruluk.
Yok yok cesaret cesaret. Başka aklıma başka bir şey geldi.
Cesaret mi?
Evet. Şimdi doğrulukta başka bir şey sorarsın.
Yeliz'e.
Devam. Ya bur bur buradayız. Burada, yaptı.
Burada burada yaptı.
Burada mı yaptırayım?
Evet burada bir şey yaptır abi.
Tamam.
Bak gelenler var.
Şurada twerk at.
Atmam.
Hayır. Atacaksın.
Cesaret dedin.
Cesaret gösterip atar mısın acaba?
Atacaksın. Hayır abi.
Ee, o yere gelir.
Hayır. Hayır.
Hadi abi.
Hadi abicim yapman lazım.
Yapman lazım abicim.
Ya başka bir şey yaptır ya.
Tamam o zaman direkt dans yap.
Direkt yok.
Onu yaptı.
Var.
Direkt bat olur zaten
Direğimiz var.
direğimiz.
direkt.
Tamam direkt yok.
Ya bir şey ben
Var ya direkt var ya.
Bat sen direkt
oynamasam olur mu?
Ya hadi hiçbir şey de yapmıyorsun.
Hadi.
Abi değil.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Savaş mı?
Aa Yeliz buradaymış zaten.
Sen
Evet.
Sen nereden çıktın?
Sen nereden geldin?
Oyun oynadın.
Bunlar da oluyor.
Sen kıskanmış mısın?
Şimdi şey de sen git öp desene.
Sen git Murat'a bak şimdi. İşte asıl o üç gün uyuyamaz şimdi.
Murat'ın ağzı, Murat'ın ağzı gördün mü peki nasıl mutlu oldu?
Gel gel gitti gitti.
Bekar bekar
Oo.
Bir öpücükte adam ne hale geldi. Az önce burada konuşan adam ama burada
Gönderdiler beni.
Alsa bir kızdan.
Şimdi beni şey dediler, sen öp dediler. Cesaret biz de oynadık.
Aa hadi öp.
Oynamadığımız bir şey oynayalım yeni.
Hadi gamerlar düşünün bakalım.
Sıkıldım. Saklambaç. Oynanılabilir.
Bence çok iyi bir fikirdi anlat.
Saklambaç.
Saklambaç tatlı ha.
Evet ya tatlı olur. Hadi gelin.
Hadi. Ebe kim olacak?
Tamam ben.
Tamam.
Sen misin ebe?
Orada sayacaksın.
Tamam.
Gözünü kapat.
Şey, bilardo
otuza kadar yirmiye kadar mı saysın?
Şurası, şurası. Evet, şu Berke Murat'ın
yirmiye kadar saysın yavaş yavaş. otuz tamam.
Çok acıdı.
Hayır hayır yirmi. Çok hızlı olun. Yavaş sayıyorum.
Sobe mi diyorduk?
Yavaş say.
Tamam.
İç sesli say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Son on, dokuz, sekiz, yedi. Bak hemen soba yapma. Ben cinim ha. beş, dört, üç, iki, bir. Bu kim? İlay dur. Beyza sobe.
Ya!
Ben yer miyim?
Neredeler acaba?
Sen otur.
Of! Of!
Dolaba falan mı girdiler?
Bilmem neredeler acaba? Neredesiniz?
İlayda, sobe.
Gözüktün mü?
Oraya gelince gördüm.
Murat azıcık kalenden ayrıl.
Kim onlar? <laughs> Dilara, Oğuzhan, Gizem.
Üçünüz oraya nasıl sığdınız?
Sobe, sobe, sobe. Tamam, geri kalan tayfa buradan saklanabilecek. Şu dolabın içine de bakayım, sonra oraya bakacağım.
Bacağım çok çok kaldı.
Kale boş, kale boş. Kale boş!
Hayır ya, size yaptım.
Burası şu tablo. Kale boş.
Görmedim ya.
Buraya baktım, buradan ne çıkacak lan?
Ay korktum şey oluyor.
Mert'in Hayır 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 şey yok bir şey, iyiyiz.
Anksiyetem coşacak. Kim geleyim?
Ne oluyor?
Ya Batı bulacağım diye heyecan oluyor ya da Mert'in yüzde elli durumu.
Ay ne oluyor? Aa, herkes buraya mı geldi?
Tamam evet. Mert bir olay var. Sobe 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 sobe.
İlk sobe.
Abi bir şey mi oluyor?
Evet.
Bir şey oluyor.
Şu an bir şeyler oluyor.
Çift olanlar kızlar evine diyor.
Evet, Buse ile Mert, Dilara ile Oğuzhan, Oğuz'la Nihle.
Dilara.
Ayberk çift olanlardan mı eğlenecek? Ne oldu şimdi ben anlamadım.
Niye biz geldik şimdi buraya?
Anlayacağız
Ben hiçbir şey anlamadım.
Umarım kötü bir şey yoktur.
Ben de.
Kötü bir şey sanmıyorum da. Yani anlam anlam veremedim pek.
Ne yapacağız ki, oturacağız
Bence biz burada oturacağız, izleyeceğiz bir şeyi.
Ama neden biz dahil değiliz?
Çünkü biz çiftiz.
Yani. O zaman çiftleri etkileyen bir şey demek ki.
Çiftleri etkileyecek bir şey de olabilir.
Vallahi ben merak Verem
Ne olacak acaba ya? Çok merak ettim biliyor musun?
Bakacağız vallahi.
Ve çıkarken baktım da hepsi bekar. Bir tek çift olarak biz varız. O kadar kalabalıklardı ki şoka girdim yani.
Evet.
O kadar yan yana görünce çok kötü.
Çok merak ettim şu an.
Gerginim ya.
Ay, şey, saklandık ya.
Ben de biliyor musun meraktan şey oldum.
Orada oldu.
Merdivenin altına saklandık.
Düştünüz mü? Ne yaptınız?
Yok, Saklambaç oynadık da şeyin altına girdik, merdivenin
Kamera yok bir şey.
Hayır, çıkarken, evden çıkarken.
altına. Çıkarken Dilara'nın ayakkabısı şey tabloya değil, tablo düşerken Dilara da kucağında tabloyu ayağımla tutmaya çalıştım.
Düşüyorduk merdivenlerde. Tabloya
O ara bir dengemiz sarsıldı.
Bir romantizm yaşayacaksınız.
Yani.
Ha, yapamadık yani düşün. Şimdi mi? Beceremedik.
Başaramadık abi.
Başka evrende artık.